Merhaba arkadaşlar, Gülerçin Koleji on birinci sınıf fizik konularından düzgün elektrik alan ile devam ediyoruz. Bu dersimizde neler öğreneceğiz? Düzgün elektrik alan ve bu düzgün elektrik alan içerisinde yüklü parçacıkların enerjisinden bahsedeceğim. Konu başlığımız olan düzgün elektriksel alan neymiş? Bakalım. Burada şekille ilgili bilgi vermek istiyorum. Düzgün elektrik alan oluşturabilmemiz için bizim iki adet paralel levhayı belirli bir mesafede tutmam gerekiyor. Ancak bunları belli bir uzaklıkta tutmam yetmeyecek. Bir elektrik alan oluşmasını istiyorsam bu levhaların ucuna bir potansiyel yani pil bağlamam gerekecek. Pilin artı ve eksi olarak kutupları olduğunu biliyorum. Bu durumda levhalardan hangisine artı kutbu bağladıysam o levha artı özellikleri taşıyacak. Hangisine eksi kutbu bağladıysam o levhada da eksi yükler birikmiş olacak. Bu durumda elektrik alan artı olan bölgeden eksi olan bölgeye düzgün bir şekilde sıralanmış olacak. Benim elektrik alanı hesaplayabilmem için bu levhalar arasında potansiyel yani pil potansiyelinin değerini ve levhalar arasındaki uzaklığı bilmem yeterli. Bağıntımız ise E eşittir potansiyel bölü uzaklık anlamına gelecektir. Burada elektrik alan volt bölü metre cinsinden, potansiyel fark volt cinsinden, uzaklık ise metre cinsinden olmalıdır. Burada oluşturulan elektrik alan ile ilgili bazı özelliklerimiz var. Şimdi bu durumları maddeler halinde inceleyelim. Elektrik alan çizgileri daima artı yüklü levhadan eksi yüklü levhaya doğru hareket edecektir. Çünkü ben akım özelliğinin de yine artı kutuptan eksi kutuba doğru oluştuğunu biliyorum. Bir diğer özelliğimiz alan çizgileri çıktıkları ve son buldukları yüzeye daima diktir. Bir diğer durumumuz elektrik alan çizgileri birbirine paralel ve eşit aralıklarla çizilerek modellenir. Zaten e, bu paralellik ve eşit aralıktan dolayı ben bu alana düzgün elektrik alan diyorum. Bir diğer durumum ise yüklenen iki levhanın potansiyel farkı üreticin kutupları arasındaki potansiyel farka eşit olur. Yani benim pil potansiyelim örneğin altmış volt ise bu levhaların potansiyelleri de altmış volt olacak şekilde düzenlenir.
Düzgün elektrik alan vektöreldir ve birimini volt bölü metre olduğunu zaten söylemiştik. Elektrik alan içindeki yüklü bir cisme etki eden kuvveti inceleyelim şimdi. Burada ben yükü serbest bıraktığım zaman eğer artı yük ile çalışıyorsam levhalardan eksi ile yüklenmiş olan cisme doğru belirli bir kuvvet ile hareket edecektir. Eksi olan yüküm ise artı olan levhaya doğru hareketini gözlemlemiş olurum. Bu durumda benim uyguladığım kuvvetim elektrik alan ve yükün çarpımına eşittir. Dolayısıyla elektrik alan V bölü D olduğu için artık burada yüklere etki eden kuvvet Q çarpı V bölü D bağıntısına dönüşür. Az önceki şekle istinaden bir genelleme yapacak olursak, eğer yüklü parçacığım artı yüklü ise uygulanan kuvvet elektrik alan yönünde, negatif yüklü ise kuvvet elektrik alana ters yönde olacaktır. Eğer ben bir elektrik alan içerisindeki Q yüklü cisme etki eden ivmeyi hesaplamak istiyorsam, burada temel yasa mantığını düşünebiliriz. Newton'un temel yasasına göre F eşittir M çarpı A idi. Buradan ivmeyi yalnız bıraktığımda kuvvet bölü kütle eşitliğini bulmuş olurum. Kuvvetin ne olduğunu biliyordum. Q çarpı E'ye eşitti. Dolayısıyla formülü düzenlediğimde, yani elektrik alanı da yerine yazdığımda Q çarpı V bölü D çarpı M bağıntısını bulmuş olurum. Yani burada ivme yüke, pil potansiyeline, levhalar arasında uzaklığa ve cismin kütlesine bağlı olmuş olacaktır. Bir diğer durumumuz ise parçacığın alan yönünde T sürede aldığı yol aşağıdaki gibi hesaplanır diyebiliriz. Ben daha önceki konularımda alınan yolun bir bölü iki A T kare olarak hesaplandığını biliyorum. Burada ivme yerine yukarıdaki bağıntıyı yazdığımda bir bölü iki Q çarpı V bölü D çarpı M çarpı T kare eşitliğine ulaşmış olurum. Bir diğer özelliğim ile devam edelim. Levhalar arası D uzaklığı sabit tutularak potansiyel fark iki V yapıldığında levhaların yükü iki kat artarak iki Q olacaktır. Yani burada potansiyel ve yük doğru orantılı, uzaklık zaten elektrik alan ile ters orantılı olarak değişiyordu.
Bu durumda yükün artması elektrik alan çizgilerini sıklaştıracak ve büyüklüğü de verilen sayılarla doğru orantılı olarak iki E şeklinde hesaplanır. Bir diğer durumumuzda ise levhalar arasındaki uzaklığı iki D yaptığımızda neler olmuş olacak? Bu durumda potansiyel farkım V kadar idi. Ancak levhalar arasındaki uzaklığım iki D kadar olmuş oldu. Bu durumda uzaklık ve potansiyel yani elektrik alan ters orantılı olacağı için E bölü iki kadar azalma olacak. Ancak levhaların yükü yarıya düşecektir. Levhaların potansiyel bağlı olmadığında bir anlam ifade etmediğini söylemiştim. Peki levhalara bir üreteç bağlandığında bakalım neler oluyormuş, ona bakalım. Daha ayrıntılı inceleyelim. Levhalar bir üretece bağlandığında levhaların potansiyel farkı sabitlenmiş olacak ve levhalar yüklendikten sonra üreteçten ayrılırsa levhalardaki yük miktarı sabit kalacaktır. Dolayısıyla levhalar arası elektrik alan çizgilerinin sayısı ve elektrik alan şiddeti değişmemiş olacaktır. Bir diğer durumumuzda ise yükün bir levhadan diğerine taşınması sırasında elektriksel kuvvetin yapacağı işi hesaplamak. Bu durumda levhalarım V gibi bir potansiyele sahip ve aralarındaki uzaklık D kadar olmuş olsun. Artı Q yüküm eksi yöne doğru, eksi Q yüküm ise F kuvvetiyle artı yüklerin olduğu tarafa doğru yönlenmiş olacaktır. Ben işin F çarpı D bağıntısı ile hesaplandığını biliyorum. Kuvvetim Q çarpı E'ye eşitti. Bu durumda iş bağıntım Q çarpı E çarpı D olarak bulunabilir. Biraz daha değiştirirsem elektrik alan V bölü D yani potansiyel bölü uzaklığa bağlıydı. Bu durumda yerine yazdığımda Q V bölü D çarpı D bağıntısını bulurum. D'ler bir sadeleştireceği için sistemin yapacağı iş Q çarpı V'ye bağlı olacaktır. Yani sistemde yapılan iş bu durumda levhalar arasındaki uzaklığa bağlı olmamış olacaktır.
Standart bir elektrik devresinde potansiyelimin skaler bir nicelik olduğunu biliyorum. Yine düzgün elektrik alan oluşturduğum sistemde de potansiyel değerimde bir değişiklik olmayacak ve bana skaler büyüklüğü göstermiş olacak. Bu durumda eğer ben artı levhadan eksi levhaya doğru gidiyorsam bu durumda potansiyelimin azalması gerekir. Çünkü potansiyel artı kutbunda maksimum, eksi kutbunda da minimum değerde olacaktı ve dolayısıyla paralel levhalar arasında da bu ilişki devam edecektir. Bu durumda şekli incelediğimde en büyük potansiyele V X aralığının, daha sonra V Y ve daha sonra da V Z aralığının olduğunu söylemem gerekir. Herhangi bir levhaya eşit uzaklıkta olan noktaların elektrik potansiyelleri birbirine kesinlikle eşittir. Ve elektrik potansiyellerinin eşit olduğu noktaların oluşturduğu yüzeylere eş potansiyel yüzeyleri denir. Paralel levhayı yatay konuma getirdim. Bu durumda potansiyelin kutuplarına göre üst taraftaki levhamın artı, alt taraftaki levhamın eksi olarak yüklendiğini gözlemledim. Yani elektrik alan yukarıdan aşağıya doğru hareket etmiş olacak. Ve ben Q yükünü yerleştirdiğimde burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Ee, sadece ve sadece burada kuvvet olarak yükü incelememiz gerekiyor. Yani artı yük yerleştirdiğimizden dolayı eksi tarafına doğru bir çekilme olduğunu varsayarak sadece F eşittir Q çarpı E bağıntısını kullanmam gerekecektir. Burada yükün ayrıca bir ağırlığı olduğunu ihmal etmem gerekir. Dolayısıyla ben bu artı Q yüklü cismi elektrik alan içerisine attığım zaman yatayda hızını sabitleyecek, düşeyde ise bu artı ve eksi yüklerin çekilmesinden dolayı ivmeli hareket yaparak hızlanmış olacak. Dolayısıyla yataydaki V bir bileşenim sabitken düşeydeki V iki bileşenim hızlanmaya devam edecektir. Bunların normal vektörel işlemlerini yaptığımda yükümün V gibi bir hıza sahip olduğunu düşünebilirim. Bu durumda hızlanarak hareket ettiğini genel anlamda söylemem doğrudur. Bir diğer durumum ise yine yatayda bir potansiyelim var ve bu potansiyele bağlı olarak Q yükünün davranışını inceleyelim.
Bu sefer eksi gibi bir yük kullandık. Eksi Q yükü eksi tarafından itileceği için cisim yukarı yönde bir F kuvvetiyle hareket etmek isteyecek. Ancak bu kuvvete karşılık sistem G gibi bir ağırlık ile tepki gösterecektir. Elektrik alanım yine yukarıdan aşağı yönlüydü. Bu durumda yüklü cisme elektrik alan içerisinde etki eden kuvvet ve ağırlık bulunur. Bu durumda eğer kuvvet G ağırlığından büyük ise sistem ya da yük bir yönünde hızlanmış olacaktır. Eğer bu kuvvetler birbirini dengeliyorsa sistemim hiçbir yönde sapmaya uğramadan iki yönünde yoluna devam edecektir. Ancak burada sabit hız ile devam ettiğini söylemem gerekir. Bir diğer durumumda ise eğer yukarı yönde uygulanan elektriksel kuvvetim ağırlıktan daha küçük ise burada da yüküm üç yönünde hareketine devam etmiş olacaktır ve yine hızlanan bir hareket yapmış olur. Şimdi ise yüklü parçacıkların elektrik alandaki enerji durumlarını inceleyelim. Paralel levhayı incelediğimizde pil potansiyeline göre yine artı ve eksi levha olarak yüklendirdik levhalarımızı. Artı Q yüklü bir cismi bıraktığımızda eksi levhaya doğru cismimizin ya da parçacığımızın hareket ettiğini gözlemlemiş oluruz. Bu durumda sistemin yapacağı iş D yolu boyunca F E çarpı D'ye eşit olacaktır. Bu durumda parçacığa bu yapılan iş belli bir hız kazandırır. Yani sistem kinetik enerji kazanmış olur. Levhaya geçen yükün kazandığı ya da kaybettiği enerji Q çarpı V kadardır. Bu durumda enerji levhalar arası uzaklıktan bağımsız hale gelecektir. Bir diğer durumumuzda ise levhaların arasını belirli bir bölmeye ayırdığımızda neler olacak bunu gözlemleyelim. Levhalar, levhanın sahip olmuş olduğu potansiyel V kadardı. Ben burada bir, iki, üç, dört bölmeye ayırmışım. Dolayısıyla benim her bir bölmemin sahip olacağı potansiyel V bölü dört kadar olacaktır. Yani n kadar bölme olmuş olsaydı levhalar arasındaki potansiyel V bölü n kadar olacaktı.
Yük miktarı Q olan bir parçacık her aralıkta Q çarpı V bölü N kadar kinetik enerji kazanacak. Yani hızlanmış olacak. Bu durumda K levhasından serbest bırakılan yüklü bir cisim P noktasına kadar değişimlerini inceleyelim. Buna göre L noktasından Q çarpı V bölü dört olarak bir enerjiyle geçmiş olacak. M noktasından ise iki V çarpı Q bölü dörtlük bir enerji ile N noktasından ya da N düzeyinden üç V çarpı Q bölü dörtlük bir kinetik enerji ile ve son olarak karşı levha olan P levhasından dört V çarpı Q bölü dört yani Q çarpı V'lik kinetik enerji ile çarparak ya durmuş olacak ya da eğer hızı yetiyorsa geriye dönüp e, herhangi bir nokta üzerinde de durmuş olabilecektir. Son olarak iki farklı paralel levha sisteminin oluşturduğu yeni bir sistemin özellikleriyle ilgili konuşalım. Burada sistemim V bir ve V iki gibi iki farklı potansiyele sahip. Dikkat edelim, her iki durumda da eksi uçlar birbiri ile bir şekilde dengelenmiş. Bu durumda şöyle bir ifade kullanmam gerekiyor. V birlik kısımda N bir tane bölmeye, V ikilik kısımda da N iki tane bölmeye sahibim. Bu durumda her bir potansiyel ya da her bir bölmeye düşebilecek olan potansiyel V bir bölü N bir birinci bölme için, ikinci bölme için ise V iki bölü N iki şeklinde olacaktır. Bu durumda ilk bölümde artı Q yüklü bir cisim bıraktığımdan dolayı cisim eksi levhaya doğru hareket ettiği için belli bir ivme kazanırken, yani kinetik enerji kazanırken diğer bölmede ise bu kazandığı kinetik enerjileri kaybetmiş olacaktır.